Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi beş metre geri yapacağız.
Abdurrahman tekrardan hoş geldin.
İnşallah. Evet hocam, unuttuğumuz bir şey var mı?
Ben bilmiyorum, sen bileceksin. Şoför sensin Abdurrahman.
Evet, şimdi aynaya bakıyoruz.
Evet.
Ben şu anda kolumu böyle tutuyorum ama siz öyle fark etmeyin. Şimdi arabanın kavrama noktasını bulduk.
Evet.
Tabii çok hızlı gittik. Evet, şu anda şöyle direksiyondan anlam olmayan.
Bu, burada ne yapıyoruz Abdurrahman? Şimdi yirmi beş metre düz geri geliş değil mi?
Evet. Ama ben tabii düz gidemiyorum. Yamuk gidiyorum biraz.
Nerede duracağını biliyorsun.
Evet, tam şurada duruyoruz.
Gösterelim şöyle.
Evet hocam, burada duruyoruz.
Evet, harikası.
Evet.
Çıkış için hazırlığını yap Abdurrahman.
Sinyalimizi yaktık.
Hı hı.
Vitesimizi bire aldık. Yolumuzu kontrol ediyoruz sol aynadan. Hocam şu aynalar oluyor mu sınavda?
Aynısı işte, sınav aracı.
Oo, ben onu kullanırım ki.
Kullan.
Şu anda girerim. Değil mi?
Gir bakalım, çık.
Yok ama araba geliyor.
Ben bilmiyorum, şoför sensin Abdurrahman.
Trafiğe kaldık hocam. Neyse, şu arabadan sonra geçeceğiz inşallah.
Bekliyoruz değil mi Abdurrahman?
Arkamızda da ünlü insan Emir var.
Merhaba. Evet, benim sayemde patladı bu videolar.
Evet. Senin sayende değil, Abdullah hocam sayesinde tabii ki de.
Evet, Abdullah hocam zaten izleniyordu. Ben sadece bir yardımcı oldum.
Aa.
Şu araba da geçsin onun arkasına ya da direkt çıkalım.
Ondan sonra çık, çık Abdurrahman.
Aynen. Debriyajı bıraktık sert bir şekilde. Böyle hatalarını yapmayın.
Sert bir şeyse sen.
Normalde siz öyle bir şey yapmayın abi.
Hayır hocam, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim ayağım biraz büyük olduğu için orada şey pedalın orada bir şey var. Oraya takılıyor bir şey.
Ne var orada? Ne var orada?
Yani o çıkıntılar var ya.
Çıkıntı yok orada, ben görüyorum. Ha.
Hocam bir aşağıda var ya bir şey var.
Hocam çıkıntı var ya, harbiden var. O ayakkabının arkası takılıyor normal.
Ayakkabılık gibi bir şey var ya hocam, ayak, araba pislenmesin diye.
Hmm.
Evet, şu anda otuz kilometreyi geçmeyecek şekilde buradan aşağıya iniyoruz. Evet Emir. Evet. Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim sağ ol.
Bugünkü sürüşün nasıldı?
Bence çok keyifli geçti. Zaten videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Onun videosunu da izlemeyi unutmayın.
Beni de paylaştılar, evet.
Evet.
Çok keyifliydi.
Hocalarımız, hocalarımız sağ olsun izlemiş, yorumlar atmış.
Abdullah hocam sağ olsun bana çok güzel öğretti. Teşekkür ederim kendisine.
Evet. Diğer hocalarımıza teşekkür ederiz yorum atan herkese.
Evet. Yasemin hocam özellikle size.
Evet. Hasan, sana da teşekkür ederim kardeşim.
Edebiyat hocam. Sana başarı.
Sana niye boş veriyorsun?
Hocam şaka yaptım. Sözüme yüz geri lütfen.
Hasan.
Sağa geçişlerde veya sola geçişlerde aynı aynı hizaya geldiğin aracı nasıl görürsün?
Sinyal. Omuz hizasından böyle Esselatü hocam.
Ya. Keyifli çekiyor hocam bu arkadaş ya.
Sağ omuz sağ bakışı her zaman istiyorum Emir. Emir diyorum. Emir'e alıştık artık. Ha.
Allah hocam o kadar keyifli
Abdurrahman.
Hocam ünlü olunca artık
geçti ki video. <laughs>
Bilmiyorum.
adam ünlü olunca hocam bizi unuttunuz.
Bilmiyorum. Dağıldı Abdurrahman.
Evet. Sesimizi bir aldık.
Abdurrahman bu kanalında yayınlamasına müsaade var mı?
Evet hocam, paylaşın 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 hocam.
Tamam. Diğerini de paylaşıyorum.
Paylaşın hocam, onu da paylaşın. Onu da paylaşın. O biraz kötü oldu ama arkadaşlar.
Ama öğretici video.
Esas o, o, o çok güzel oldu Emir.
Öğretici video.
Ee, Abdurrahman harika bir video.
Harbi Emir ağzına takıldı hocamızın ya. Hocam o kadar değerlendik ki yani.
Bir... Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenin, like atın, abone olun. Özellikle Hasan sen. Bu kadar hocam.
<laughs> Teşekkür ederim.